Merhaba baba.
Merhaba.
Beni bu halde buraya çağırdığına göre önemli bir mevzu olmalı.
Evet, önemli bir mevzu. Artık benden günah gitti demeyi yüzüne karşı söylemek için çağırdım seni. Bugüne kadar söyledim, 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 dinlemedin. Artık benden günah gitti.
Ben anlamıyorum baba. Neyin günah gitti? Ne demek istiyorsun?
Tuğba ile boşanma davanı biliyorum. İlk duruşmaya gitmemişsin.
Seni mi aradı?
Evet.
Of Tuğba, ah hiç değişmeyeceksin arkadaş ya.
Bırak şimdi Tuğba'ya söylenmeyi. Beni dinle. Taner'i hapisten çıkaracaksın. Hemen bugün. Eğer çıkarmazsan
Eğer çıkarmazsam
ben de mahkemeye gider, evlatlarını görmemen için ifade veririm. Hakim de baba olduğum için ifademi dikkate alır.
yapamazsın baba. Beni çocuklarımdan vuramazsın. Ben kötü bir baba mıyım? Hı? Tuğba'nın söylediği gibi çocuklara zarar verecek bir baba mıyım ben? Mahkemeye gidip yalan mı söyleyeceksin hakikaten?
Ne var? Sen söylemiyorsun sanki. Yalanla dolanla Taner'i sen içeri tıktırdın. Beni dinle. Taner çıktı çıktı. Eğer çıkaramazsan ömür boyu evlatlarını göremeyeceksin. Hadi git şimdi. Git!
Abi, bu yaptıkların doğru mu? Güzel olana, iyi olana haram yoldan gidilir mi hiç?
Başka çarem kalmadı Abdullah. Oğlumu kendi silahıyla vurmaktan başka çarem kalmadı.
Çocuklarına tehditle, şantajla istediğini yaptıramazsın abi. Bugün belki zorla yapmış gibi görünür ama gönlüyle asla yapmaz. Hani diyordun ya bana, benim çocuklarım niye böyle diye. İşte bu yüzden abi, onlar senden ne gördüyse onu yapıyorlar. Halbuki insanı terbiye eden söz değil, haldir. Ceza değil, çatık kaş değil, sevgidir. Sen bu sevgiye hiç başvurdun mu? Onlara bu sevgiyi gösterdin mi? Çocuklarına her şeyin anahtarının sevgi olduğunu öğrettin mi?
Dokunuşlar dedim ya, ben iyi bir ressam olamadım. İyi bir ruh, güzel bir kalp çizemedim çocuklarıma. Sevgiyle dokunamadım onlara. Başlarını okşayamadım. Koklayamadım. Öpemedim. Kendime iyiliklerden, güzelliklerden örülü bir geçmiş inşa edemedim. Ee, ne ekerse insan onu biçermiş derler ya.
Buyurun.
Güzellik eken, güzellik biçiyor bu hayatta.
Taner.
Selma?
Bense sevgisizlik ektim, şimdi öfke biçiyorum. Söylediğim her kelimenin, her sözün, her bakışın, yapmadığım, yapamadığım her şeyin dokunuşunu istiyorum.
İnsanı insan yapan işte bu dokunuşlar. İnsanı güzel yapan bu dokunuşlar. Ve gördüğüm tek şey bu güzel insanlar, güzel dokunuşlar hayatlarına.